Saygıdeğer misafirler, salon içinde görevli arkadaşlarımız var. Onların yönlendirmeleriyle arka taraftaki boş koltuklara geçmenizi rica ediyoruz.
Bugün burada yirmi dört yıl önce yaşanan yirmi sekiz Şubat darbesinin yıl dönümü vesilesiyle o günlere tanıklık etmek ve filmimizi izlemek üzere toplanmış bulunuyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Sözlerim en güzeliyle başlamak istedim. Çünkü konuşmamı ezberlemeyi unuttum. Bugün burada yaklaşık olarak sekiz aydır üzerinde gece gündüz çalıştığımız, nereden baksanız toplamda bir yüz kişilik koca bir genç ekibin, burada da olan bir genç ekibin çalışmasını izleyeceksiniz. Bizim bir amacımız, bir gayemiz vardı. yirmi sekiz Şubat geldi, geçti ama izleri hala arkada kaldı. Hala birçok sıkıntı yaşayanlar, hala birçok mevzularda kendilerini tutamayıp ağlayan çok kıymetli ablalarımız oldu. Biz aslında İstanbul Üniversitesi'nde çekimlerimizi yaparken ablalarımız üniversiteye girerken bile hala o sıkıntıları yaşıyorlardı. Biz onların e, duygularına biraz tercüman olmak istedik. Röportaj seçerken kendimize çok zorlandık. Ama bugün elhamdülillah bu işi sizlere çıkardık. Bizler gençler olarak şuna değinmek istiyoruz. yirmi sekiz Şubat aslında bir mağduriyet silsilesi değildir. yirmi sekiz Şubat başlı başına bir mücadele silsilesidir. Benim abilerim, arkalarım Allah'ı arkalarına alarak direndiler ve başardılar.
Bu belgeselin galasına Zeytinburnu Belediyesi olarak ev sahipliği yapmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Ben de Kerem kardeşimi gördüğümde bu tarafa büyük bir heyecanla belgeselin sürecini izledim. Bu akşam da o heyecanını gördük. İnşallah belgesel, Tanık belgeseli yirmi sekiz Şubat'ın gelecek nesillere daha iyi anlatılması için önemli bir vasıta olur.
Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dostlar, bu millet yüz yıldır çok sıkıntılar çekti, acılar gördü, acılar çekti. İşte bunlardan biri de yirmi sekiz Şubat. Milletimizin bu sıkıntıları tekrar görmemesi için unutmaması lazım. Unutturulmamam, on milletimize bu sıkıntıları bizim unutturmamamız lazım. İşte bu faaliyet, bu tanıklık programı onun bir örneği.
Bugün burada tabii yirmi sekiz Şubat'ı konuşmak için geldik. Aslında artık keşke konuşmasak mı diyoruz zaman zaman. Herkesin bir mevsimi vardır. yirmi sekiz Şubat'ta bizler için çok arandığımız, çok sorulduğumuz, Allah razı olsun bir dönemdir. Ama, e, tam böyle artık konuşmasak bunlardan bıktık mı, yorulduk mu derken bir gün genç bir kardeşimiz, genç bir evladımız, e, aradı mecliste, sonra ziyaret etti. Tanık belgeseliyle alakalı, e, kıymetli Kerem Tekinalp'le görüştüğümüzde heyecanı fark ettim ve ben de heyecanlandım. Çünkü gerçekten anlatmak lazım. Vebal, sorumluluk, evet içimiz yanıyor, içimiz kan ağlıyor ama anlatmak lazım, unutmamak lazım. Elimizdeki nimetlerin farkında olmak lazım. Allah muhafaza, Rabbim sorar. Onun için bugün elhamdülillah diyerek geriye baktığımız yirmi sekiz Şubat'ı hatırlamak lazım.
Elif Uzunpınar, bin dokuz yüz yetmiş sekiz Ankara doğumluyum. Ee, ilk orta lise eğitimimi Ankara'da tamamladıktan sonra bin dokuz yüz doksan altı üniversiteye giriş sınavlarıyla birlikte, e, Konya Selçuk Üniversitesi Hukuk Fakültesine başladım.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz Ünye doğumluyum. İlk ve orta öğrenimimi Ordu Ünye'de tamamladım.
Dilek Yıldırım, bin dokuz yüz yetmiş dokuz Konya doğumluyum. Üniversiteyi de İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi Adalet Yüksekokulu bölümüne bin dokuz yüz doksan yedi yılında kayıt oldum.
bin dokuz yüz doksan altı yılında on dokuz Mayıs Üniversitesi Fizik Öğretmenliği bölümüne başladım. İki yıl hiç sorun olmadan başörtümüzle okula devam ettik. Üçüncü sınıfa geldiğimizde problemler başladı.
Üniversiteyi kazandığım belli olduğunda e, yeni kapanmanın da heyecanıyla haberleri sürekli takip ediyordum. Berkar da vardı o dönemde.
Selçuk Üniversitesi'nde çocuk gelişim uzmanlığı diye bir bölüm vardı. Teknik uzman çıkaran bir bölümdü. Orada son sınıf öğrencisiydim.
Biz yirmi sekiz Şubat'ın aslında farklı bir yönüyle ele almak istedik yirmi sekiz Şubat'ı. Şöyle ki aslında daha önceki izlediğimiz tüm içeriklerde bizim rahatsız olduğumuz bir konu vardı, mağdur edebiyatı. Biz bunun tamamen karşısında duruyoruz. Bizim tek düşüncemiz şu, bizim abilerimiz, ablalarımız arkalarına Allah'ı alarak savaşçılar. Onlar mücadele ettiler ve bizler de bu mücadele ve başarı öyküleriyle sizin karşınıza çıkmak istedik. Konumuz aslında mücadele öyküleri ve başarı öyküleri.
Bu zulüm, zulümdür yani. Ablalarımıza, teyzelerimize, kız kardeşlerimize yapılan bir haksızlık mücadelesiydi. Bunun da bir şekilde tekrar gündeme gelmesi, çünkü bu dönemlerde halen daha siyasi bir çekişmeler içindeyiz. Bu çekişme inşallah meyvesini verecek, daha da güçlenecek, daha da güçlü bir şekilde Türkiye'ye olsun, dünya gündeminde olsun bu başörtülü ablalarımızın emeklerinin karşılığını alacağız, muhakkak alacağız. Bu çalışmaları komplesini işte belediyelerimiz olsun, sivil toplum kuruluşları olsun, işte Birlik Vakfı olarak bizler, Genç Birlik olarak katkılar bulundu. Bu konudaki yapmış olduğumuz faaliyetler canlı birebir uygulamasını yaşayan, sıkıntılarını gören ablalarımızın üzerinde gitti. Her birinin bir yaşam öyküsü, her birinin bir hayat hikayesi var. Geçmişimizi unutursak geleceğimizi elimizden alırlar. O düsturla baktık. Bu konuda Birlik Vakfı olarak, Genç Birlik olarak bizler, Milli Türk Talebe Birliği olarak elimizden gelen desteği maddi ve manevi olarak her türlü sunmuş bulunmaktayız. İnşallah yapılan program güzel meyvelerini çıkaracaktır.